Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası videolar getirdim. İşte arkadaşlar, Yalı'da çekimler devam ediyor. Kazım Ağa'nın Yalı'dan atılma sahnesi çekildi. İşte sizler için bu sahnenin kamera arkasını bir araya toplayarak paylaşıyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın. Cuma akşamını iple çekenler kanalımı takipte kalmalı.